Gazetecilik nedir biliyor musunuz siz? Size bugün biraz gazetecilikten bahsedeceğim. Gazeteciler ne yapar? Nasıl çalışırlar? Anlatayım mı? İster misiniz? Şimdi gazeteciler ne yapar çocuklar? İnsanlara doğru haber aktarmayı sağlar. Yani mesela benim buraya gelişimi yarın biz gazetemizde yayınlayacağız. Diyeceğiz ki Behiye Barut Anaokulu'nda Yıldızlar Sınıfı'na gazeteciler gitti ve gazetecilik mesleğini anlattı. Gazeteciler insanların hem Kastamonu'dan hem Türkiye'den hem de dünyadan haber almasını sağlar. Büyüdüğünüz zaman eğer gazeteci olursanız sizi hem herkes tanır hem de topluma çok yararlı bir insan olursunuz. Gazeteciler aynı zamanda köşe yazısı yazarlar. Duygularını anlatırlar, yorumlar yaparlar. Bazen hikaye gibi de şeyler de yazabilirler. Gördükleri, yaşadıkları her şeyi insanlara, tüm topluma anlatıp topluma yararlı insan olurlar. Gazeteciler ne yapıyormuş?
Gazete dağıtıyorlar mı?
Onlar dağıtıcılar.
Biz haberleri kimden öğreniyoruz çocuklar?
<laughs>
Haberleri. Kimden?
Televizyondan.
O televizyona haberler kimler sayesinde gidiyor?
Gazete.
Neydi mesleği?
İbrahim.
Mesleği neydi?
Gazete.
Neydi?
Evet.
Gazetecilik. Evet, evet.
Aferin çocuklar. Evet çocuklar, ben şimdi biraz sonra size büyüdüğünüzde ne olmak istediğinizi soracağım. Şimdi bu sorduğum soruları da yarın hem gazeteye basacağım. Bu çocuk ne olmak istiyormuş, diğeri ne olmak istiyormuş, hem herkes öğrenmiş olacak. Hem de izlediğiniz YouTube var ya, YouTube'a da yükleyeceğim.
Vay çocuklar.
Bütün çocuklara siz örnek olacaksınız.
Gazeteci çocuklar olacaksınız ya.
Evet. Gazeteci çocuklar olacaksınız.
Babam bana YouTube'umu kapattı baba. Gazeteler neyden yapılıyor?
Gazeteler kağıttan yapılıyor. Büyük kağıtlar ama. Biraz büyük kağıtlar. Kocaman matbaalar var. O matbaalara gazeteler tasarlanıp gönderiliyor. Oradan gazeteler çıkıyor.
Matbaa ne?
Matbaane. Gazetelerin basıldığı, mürekkeplerin olduğu yazıcılar var ya, yazıcılar.
Yani
O yazıcıların kocamanları.
benim var öyle yazıcısı. Bana resim falan çıkartıyor.
Ondan da büyük. Yani bu odalar kadar büyük.
Evde üç yazıcı var. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
YouTube'a nasıl yükleyeceksiniz?
İnternetle, bilgisayardan. Şimdi biz sizin söylediklerinizi önce kurgulayacağız. Ali amcanız kurgulayacak. Düzgün hale getirecek. Sonra bilgisayardan YouTube'a yüklenecek. Bu kadar.
Ali Buğra Salcı.
Ali Buğra, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Gazeteci.
İtfaiyeci olmak istiyordum. Bugün bak karar mı değiştirdin? Ben güzel mi anlattım gazeteciliği? Meslektaş mı olacağız seninle? <laughs> Tamam, hadi bakalım.
Galatasaray, Avrupa'nın Fatih, sarı kırmızı.
İsmin ne?
Azra Şermin.
Azra Şermin. Soyadın?
İcel.
Hı. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Oo, sen de o zaman gazetecileri yetiştirecek birisi olacaksın, öyle mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Azra Şermin'ciğim.
Yicigi bap cigili pap. Yicigi bap cigili pap.
Seni tanıyalım. İsmin ne?
Yavuz Selim.
Yavuz Selim. Soyadın?
Yavuz Selim Kaya işte.
Ama Kaya'yı bilmiyorduk. Şimdi söyledin daha. Yavuz Selim, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Çevik kuvvet.
Çevik kuvvet. Ne yapacaksın çevik kuvvet olup?
Bir şeyler yapacağım işte.
Ne için çevik kuvvet olmak istiyorsun?
Bizi koruyacak olabilir misin?
Evet öyle. Beşiktaş'ı seninle ölmeye geldik Beşiktaş. La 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 la.
Ayça Asya Özdemir. Öyle mi? Asiye. Ayşe'cim, sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Kelebek.
Senin adın ne?
Hiyanur.
Hiranur. Soyadın?
Hiyanur Samlalık.
Hiranur. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun bakayım?
Savcı.
Savcı. Sen neden savcı olmak istiyorsun?
Çünkü çok seviyorum savcı olmaktan.
Savcı olup ne yapacaksın peki?
Çalışacağım.
Hadi bakalım. Savcılar nerede görev yapar? Evet.
Mahkemede.
Mahkemede.
Evet.
Savcılar adalet dağıtır, biliyor musun? Suçlulara cezasını verir.
Biliyorum. Hı hı.
Sen de mi öyle olacaksın?
Evet.
Aferin sana. Çok büyük savcı ol, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim. <laughs>
Yetmezsin geceliğimiz. Sevmeye biz beceremedik aşkı. Son mesaj gezemedik.
Senin adın ne?
Nazlı.
Nazlı, sen bayağı uzunmuşsun ya. Ben şöyle ayağa kalkayım. Nazlı, soyadın ne?
Nazlı Aysel.
Nazlı Aysel. Peki Nazlı, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ressam.
Ressam. Ne çizeceksin büyüyünce ressam olup? Güzel resimler çizeceksin değil mi?
Hı hı.
İnsanlara faydalı resimler çizeceksin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ederim. Senin adın ne?
Mehmet Selim.
Mehmet Selim. Soyadın?
Keser.
Mehmet Selim Keser. Mehmet Selim, sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Doktor.
Aa, doktor olup ne yapacaksın?
Başkalarını iyileştireceğim.
Çok güzel bir meslek ya. Nasıl karar verdin sen buna?
İşte evde düşündüm, doktor olmaya karar verdim.
Aferin. Biz de yardımcı olalım sana. Derslerde falan eğer zorluk çekersen yardım edelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Tamam. Ali Baba'nın çiftliğinde koyunları var. Me me diye bağırır. Ali Baba'nın çiftliğinde.
Ben de pilot olmak istiyordum. Sonuç bu. <laughs> Evet, senin adın ne?
Tabii ki de Alparslan.
Alparslan.
Soyadım da ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Aslan.
Alparslan Arslan. Sen neymişsin böyle ya?
Bir de Aslan, Aslan Kaplan, bir de Siyah hayvan.
Alparslan pardon böldüm.
Alparslan.
Senin soyadın Aslan mı?
Hı?
Alparslan Sayar diyeceksin.
Ama tabii ki de sayadan sonra aslan. Soyadım değil.
Tamam, aslan olsun istiyorsun sen.
Bir de ne olmak istiyorum büyüyünce söyleyeyim mi?
Ne olmak istiyorsun?
Tabii ki de ateş.
Ne?
Ateş, ateş.
Asker diyor, asker.
Asker olmak istiyorsun.
Ateş olmak istiyorum.
Tamam.
Türkü yaz geliyor.
Sen Türk askeri olacaksın. Türk askeri ne yapar biliyor musun?
Ne yapar?
Adalet dağıtır. Türk askeri herkesi korur.
Tamam.
Bak evet, mazlumun yanında olur.
Her koyacağım.
Aferin sana Alparslan. Sen büyük bir asker ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bak ben dedim kaçın adı, düşmanlar içi kaçın adı.
Adın ne?
Hilal.
Soyadın?
Hilal Derelioğlu.
Hilal Derelioğlu. Hilal, sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Doktor.
Sen nasıl karar verdin?
Ben küçüklüğümden karar verdim doktor olmaktan.
Büyüdün hala düşünüyorsun öyle mi? <laughs> Aferin sana. Peki Hilal, çocuk doktoru mu olacaksın? Neden?
Bizim evin orada çocuk doktoru vardı ondan.
Çok iyi davranıyor o zaman size. Tamam, sen de iyi bir çocuk doktoru ol, tamam mı? Hadi bakalım, teşekkürler.
A, B, C, D, E, F, G, L, J, M, N, M, L, K.
Ay, ben de seni öpeyim, gel.